Merhaba değerli sordum.net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere bir Windows 10 özelleştirme ayarından bahsetmek istiyorum. O da görev çubuğunun şeffaflığının arttırılması veyahut da tamamen şeffaf hale getirilmesi. Her şey bir Reddit kullanıcısının ufak bir kod yazmasıyla başladı. Tabi bu kullanıcının kodladığı ufak exe ile görev çubuğu tamamen şeffaf hale getirilebiliyordu. Diğer bir kullanıcı bunu görerek biraz daha geliştirdi. Bu videomuzda öncelikle bir iki registry kaydıyla görev çubuğunun şeffaflık ayarını nasıl arttırabiliriz bunu göreceğiz. Ardından tamamen şeffaf yapacağız veya işte buzlu cam efekti vesaire ya da Windows 7'deki gibi bir efekt vererek kullanmaya çalışacağız. Gelin isterseniz örnekleri görelim. Şimdi değerli arkadaşlar, Windows 10'un gizli bir ayarı vardır. Şu şekilde ben açayım. Transparanlığı Use OLED Taskbar Transparency diye bir DWORD değeriyle istersek arttırabiliyoruz. Şöyle yapalım. Ben bu ayarı çalıştırıyorum. Şu an bu ayar kayda girdi ama Windows gezgininin yeniden başlatılması gerekiyor. Benim burada bir VBS script'im var. Restart Explorer diye. Buna çift tıklayıp Explorer'ı yeniden başlattım. Bakın belki fark etmişsinizdir. Şuradaki şeffaflık çok daha fazla arttı. Orijinal ayarına getirelim tekrardan. Varsayılan rege tıklıyorum. Windows gezginini başlatıyorum. Şu kısma dikkat. Bakınız çok daha koyu bir hale geldi. Şimdi arkadaşlar isterseniz gelin bu görev çubuğunu tamamen şeffaf hale getirelim. Bunun için Translucent TB isminde bir yazılım kullanacağız. Yazılım çalıştırıldığında otomatik olarak geri planda çalışmaya başlıyor ve şu görev çubuğunu tamamen şeffaf hale getiriyor. Tıklıyorum, çalıştır diyorum. Bakınız tamamen şeffaf hale geldi. Görüyorsunuz görev çubuğunun şeffaflığını. Tabi bu ilk kod derlemesi olduğu için kodlayan kişi bunu kapatmak için herhangi bir seçenek sunmamış. Yani şuraya bakıyoruz, burada yok. Bunun için iki seçeneğimiz mevcut. Klavyemizdeki Ctrl Shift ESC tuşlarına basarak görev yöneticisini açmak. Buradan demin çalıştırdığımız programı bulup evet Transcend TB diye sağ tıklıyorum ve görevi sonlandır diyorum. Görevi sonlandırmama rağmen buradaki şeffaflık gördüğünüz gibi gitmedi. Yani kodlayan arkadaş Windows gezginini yeniden başlattırsaydı daha güzel olacaktı. Tekrar deminki VBS scriptine gidiyoruz arkadaşlar. Restart Explorer diyorum. Gördüğünüz gibi görev çubuğu eski haline geldi. Tabi bundan kaçınmak için bir tane VBS kodu verdim. Yani bunu tıkladıktan sonra görev çubuğumuz şeffaf hale geliyor. Sordum VBE'ye tıkladığınızda önce şu Transcend TB isimli exe'yi durduruyor, sonlandırıyor. Daha sonra da Windows gezginini yeniden başlatıyor ve otomatik olarak görev çubuğu eski haline geliyor. Tıklayalım sordum VB'yi, sonucu görelim.
Gördüğünüz gibi eski haline geldi. Ben bu registry kayıtlarını ve sordum VBE'yi YouTube videosunun altındaki linkte paylaşacağım arkadaşlar. Diğer bir aynı işi yapan yazılımımız Taskbar Tool isminde bir yazılım. Bunu çalıştırdığımızda değerli arkadaşlar karşımıza şöyle seçenekler geliyor. Yani ben bunları denedim ama hiçbirisi hoşuma gitmedi. Accent Invalid State dediği ise tamamen bu görev çubuğunu şeffaf hale getiren bir özellik. Start butonuna bastığımda gördüğünüz gibi tamamen transparan hale geldi. Stop diyorum, durduruyorum bunu ve kapatıyorum. Bizim sordum VB'yi çalıştırmamız gerekiyor. Bakınız görev çubuğu otomatik olarak eski haline geldi. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.